Şimdi kıymetli kardeşler, duanın kabul sebepleri. Şimdi burayı iyi anlayın. Yolculuğu uzatmak ki yolculuk uzadıkça gariplik artacağı için diyor, bu durumda kabule mazhariyet kesindir. Az önce ne dedik arkadaşlar? Yolcunun duası makbuldür. Yolculuk uzadı. Uzadıkça ne oldu? Meşakkat arttı. Ne olacak arkadaşım? Duaya sarılacaksın. Peşine giyim kuşama önem vermemek ki bu diyor. Hatta bak şöyle söyleyeyim sana bak. Bunu hadis-i şerifte geçen şekli anlatalım. Diyor ki nice saçı sakalı dağınık, kir, pas içinde kimselerin yemin ve dualarının Allah Celle Celaluhu boşa çıkarmayacağını bildirmiştir. Bunu şöyle anlayın. Yolda gördüğün bir garip kureba, fakir fukara, üstü başı yırtık, duasını al. Allah Celle Celaluhu onların duasını hadis-i şerifte ne diyor? Onu diyor boşa çıkarmaz. Ya sırf mesela bir sıkıntın var ya. Allah belki de karşına çıkarır. Sırf ben onu sebep edecek. Adam garip kuraba. Ver abicim ver, korkma ya. Belki de ona vereceğin 5 lira seni 500 liradan kurtaracak. İyi anla burayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yağmur duasına tevazulu ve boynu kırık, üstü başı dağınık bir halde çıkmıştır. Görüyor musun? Yani mahcup bir halde çıkıyor Allah Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapıyor bunu. Kardeşinin oğlu hapse düşen Mutarrif bin Abdullah Kuddise Sirruhu en eski elbiselerini giymiş ve böyle giyindim ki diyor Allah Celle Celaluhu yeğenim hakkındaki şefaatimi kabul etsin. Evde eski bir elbiseniz varsa bak buradan böyle de anlayın. Evde mesela eski bir elbiseniz var, gömleğiniz var, yırtık, tişört neyse artık. Dua ederken çok sıkıntılı bir işin var mesela. Müşkül durumdasın. O elbiseleri giy, öyle dua et evde. Anladınız değil mi arkadaşlar? Şimdi gerçi bizim dolaplarda yırtık bir şey olmaz ki ama şimdi değil mi? Aa, hoca sen bizi ne zannediyorsun? Biz fakir miyiz? Ben sana söylüyorum yani neyse ne. Peşine elleri göğe kaldırmak. Arkadaşlar şu dua ederken de Allah aşkına elinize ayağınıza sahip çıkın ya. Böyle dua eden. Bu ne abi? Sabuha şarkısını mı söylüyorsun ya? Bu ne? Ellerini açmış sanki çöllerde Sabuha şarkısını söylüyor. Bu ne? Ferdi Tayfur musun oğlum sen? Abicim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela bazıları da böyle yapıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte geçen şu. Bak bu. Şu kalp hizasında iki elde bu. Yani kuvvetli rivayet bu. Dua etme şekli bu. Adam bazı kardeşler böyle dua ederken gözüm böyle hep sağda solda gezer benim dua ederken. Kardeşlere bakarım dua şekilleri nasıl diye. Ondan sonra diyorlar duam kabul olmuyor. Bakıyorum böyle.
Dua ediyor. O sırada bütün cemaat dua ediyor. Herif böyle. Ulan diyor taksidi yatırdık mı? Allah Allah diyor. Ulan diyor. Yarın diyor Türkiye'nin yok lan elenmiştik diyor. Ha. Ondan sonra duam niye kabul olmuyor? Yani niye kabul olsun senin duan? Senin duan niye kabul olsun? Çok basit örneği hep söylüyorum. Birinden borç isteyeceksin. Adamın yanına gidiyorsun. Borç ver ya. Bir borç versene. Hayırdır oğlum ne diyorsun sen dersin değil mi? Nasıl konuşuyorsun sen ya? Bir git. Bak şimdi. Zira hadis-i şerifte şöyle geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Dua edenin ellerini boş çevirmekten Allah Celle Celaluhu haya edeceğini buyurmuştur. Ellerini açıp isteyeni diyor geri çevirmekten haya ederim diyor Allah Celle Celaluhu. Tirmizi, Allah Allah. Rububiyet sıfatıyla Allah Celle Celaluhu yalvarışı tekrarlamakta kabulün en büyük sebeplerindendir. Duanı tekrarla, bir kere dua ettim kabul olmadı. Hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kul dua ettim ettim kabul olmadı diyene kadar diyor Allah Celle Celaluhu onun ısrarla duasını kabul eder. Ya Musa Aleyhisselam dua etti 40 sene sonra kabul oldu ya. Ululazm peygamber ya 40 sene sonra. Vardır bir hayır, Rabbim bekletiyorsa güzelleştiriyordur. Ama yani mevzular farklı. Çok büyük bir müjde var. Bununla çok amel ettim. Tavsiye ediyorum. Defalarca. Defalarca iyi dinleyin burayı. Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Bir rivayette şöyle geçer. Her kim duadan önce 4 kere Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi derse Allah Celle Celaluhu kulum buyur ne istersen bugün sana verilecektir buyurdu. 4 kere. Elhamdülillah bunu defalarca yaptık. Elhamdülillah Rabbim bizi hiç boş çevirmedi. Yani şimdi çıkışta yaparsın olmazsa bana saydırma. Kabahat sende, bana ne abi? Dua burayla yapılır, burayla. Ağızla değil, kalple olacak kardeşim. Ya şimdi ama diyor arkadaş diyor 10 senedir olmuyor, nasıl olacak? Sen kafadan bir sıfır mağlupsun. Duayı kabul eden Allah Celle Celaluhu. İbn Abbas radıyallahu anh ve Ebu Derda radıyallahu anh şöyle naklediyor. Allah Celle Celaluhu'nun en büyük ismi Rabbi, Rabbi'dir. Bak ne dedik az önce? Ya Rabbi, Ya Rabbi, ya ey Rabbim, ey Rabbim. Bak şimdi bu da başka bir rivayet. Sahabelerden nakleden rivayette 5 kere Ya Rabbi diyen kuluna Allah Celle Celaluhu mutlaka nazar ve tecellide bulunur. Zaten <laughs> Kur'an'da geçen diyor dualarda başlarken ekserisinin başı Rab ismiyle başladığında görülür. Ya Rabbel Alemin. Bak Ya Rab. Bak hep Ya Rab var. Arkadaşlar dua şöyle başlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bak elhamdülillahi Rabbil alemin. Hadis-i şerifte ne geçer? Duayı başlamadan önce Rabbinize hamd edin, bana salavat getirin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bak sana dua. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Duanın başında ve sonunda salavat getirilirse o dua makbuldür. Geçen söyledim, yine söylüyorum. Notere gittin. Noterden dilekçeyi döktün. Altına noterde görevli kişi kaşe basmasa geçerli mi o kağıt? Geçerli değil. O salavat o duanın kaşesi. İyi anlayın. Salavat başında sonunda salavat. Unutmayın. Yoksa kabul olmazsa bana gelme. Ama yakin, yakin, yakin. Kalben inanacaksın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina. Ya Rabbi Habibin hatırına, dostlarının hatırına sana yalvarıyorum. Hatırına. Dikkat etmek lazım, dikkat etmek lazım. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Hep böyle yalvarırca ondan başkasının bizim dualarımızı yerine getiremeyeceğini bilinciyle, ama Habibin hatırına diyebiliriz. Peygamberin hatırına diyebiliriz. Hatırına diyoruz bak, hatırına. İyi anlamak lazım burayı. Vahabiler şimdi bunu duysa müşrikler bize. Ya diyoruz ki Habibin hatırına kabul et. Ben demiyorum ki tövbe haşa ey peygamberimiz duamızı kabul et dersem zaten kafir olurum. Onun hatırına diyoruz bak. Ya Allah aşkına çok basit bir örnekle kapatıyorum. Mesela benim bir yerde bir işim var. Yine her şeyde resmiyetten konuşalım. Benim başbakanla işim var. Başbakanın yardımcısı da benim tanıdığım. Ben başbakana mı giderim ilk önce, yardımcısına mı? Yardımcısına. Niye? Ben onu tanıyorum. Ya mübarek. Ne diyeceğim ben ona? Ya o seni tanıyor. Sen hatır vardır. Sen bir söylesen. Öyle olmuyor mu? Al sana. Bu da mı şirk şimdi? Kafa biraz kafa. Allah Allah.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.